Kadar yüksek sesle konuşuyorlardı ki her şeyi duydum. Kadına ettikleri bütün hakaretleri duydum. Sonra onu alıp dışarıya çıkardılar. Sonrası malum işte zaten zavallı kadın kaldırımda. Doğuş! Doğuş! Ya nereye gidiyorsun? Adam! İyi ki geldin. Nazan ve evhamların nöbetini ben sana bırakıyorum. Ay bıktım, yoruldum vallahi bunun dırdırından ben. Ha Nazan, ha. Söyle ne senin derdin neydi? Ay size de bir laf söylenmiyor ha. Aç kapıyı Nazan! Nazan! Aç kapıyı! Aç Ay kapıyı! ne oldu ya? İçeride mi? Açın! Açın diyorum! Bismillah! Nazan! Açma, sakın açma. Açın Ay, kapıyı! Ya öğrenmiş, anlasanıza öğren. Aç kapıyı! Açın kapıyı! İçerideyiz! Hanım! Ne yapacaksın? Pare ya, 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 ya. gibi saklanacak mısın? Söylemişti zaten çoktan Yiğit'e. Nerede? Nerede o kadın? Halası. Aynı. Nerede? Cık. Sen! Sen öldürdün halamı! Sen öldürdün! <gülüyor> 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 Geberteceğim seni! Manyak mı bu? <laughs> oldu? Ha? Ne oluyor? Olay çıkacak, büyük olay çıkacak. Koşun yetişin ya. Ne olayı? Ha? Neden bahsediyorsun? Anlattım her şeyi, anlatmak zorunda kaldım ya. Her şeyi biliyor, her şeyi biliyor. Kim biliyor? Nur, Nur, Nur. Nur'a söyledim her şeyi ya. neyi biliyor? Söylesene. Ya ben bir şeyler duymuştum. Senin yüzünden <laughs> gözü açıp gittin <laughs> senin. Senin yüzünden. Ya eşkıya gibi mübarek. Seni. Ölmekten beter edeceğim seni Nazan. Öldüreceğim. <laughs> Bizi de döver bu ya. Vallahi döver. Nur. Seni öldüreceğim Hayır, Nazan. Nur. Nur dur Bırak. yapma. Nur. Nur. Bırak dur. Sakin Bırak ol. beni. Bırak beni. Bırak. Bırak tamam, beni. Tamam biliyorum. biliyorum. Biliyorum tamam sakin ol. Gel dışarı çıkın gel. Gel Nur. Gel de bırakmayacağım Nazan. Gel diyorum sana. Ya gel de bırakmayacağım onu. Gel.